Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Yunus abinin yanına geldik. Çok da Yunus abi fazla tutmayacağız. İşi var, gidecek. Bir de abi biraz önce bir atmacaya kuş verdik. Moralimiz alt üst oldu değil mi abi?
Sıfır, sıfır, sıfır. Vallahi sıfır.
Sıfır valla.
Tam üç aylık emeğimizi aldı götürdü ha.
Evet.
Sen
Yani çok da inandığı, güvendiği çok da güzel bir hayvandı.
ö-
Nasip burada dans ettirdi vallahi, dans ettirdi.
öbürüne vurdu, ne yaptı?
Ya hep gösteririz onları.
Kuyruklarını aldı. Gel sana vereceğim kuşları göstersin abi. Aşamalarını
Yağmur şöyle hafif biraz dindi, kuşları bir saldık. Salar salmaz nasıl girdi değil mi abi?
dün de girdi.
Dün de girdi. Bir gün önce de hep göstereyim. Hep bu, aa, şimdi bir tanesini de kuyruklarını aldım.
Bak getir abim şeyi, tripodu.
Göster şöyle.
Bozdumanlı takkalı. Tam karşında. Onun aşamasını biliyorsun. Saatini devirdi. Hayvanı bir çatal yaptım.
Bu şey mi?
Sert he, senin bildiğin kuş. Onu da vereceğim.
Allah Allah.
Alan ha
Abi. Değil mi? E sen buna.
bir, bu, bir buçuk saate yakın hayvan uçuyor.
Oo. Baş üstü abi.
Hmm. Ama ha
Abiler çok iyi ha, ben size söyleyeyim yani. Bu kuş benim izlediğim kuş.
bunun bunun baba babasının videosunu da sen çektiydin önde.
Bu Evet.
Yani
Bu ilk bir burada önde bir video çektiydik abi, hatırlıyorsunuz, bir boz dumanlı. Aa, kuş elime aldım bak, kanadının birini daha düşürdü. Allah var, kuşun üstünde üstünde hiçbir şey kalmamış. Ben vallahi bu kuşu vereceğini bilmiyordum abi.
e ne yapayım abi? Hep yavru.
Doğru söylüyor. O başka?
Takka perçemli var. Gel abim buraya gel.
Takka perçem dediğin şu takka.
Hah. Takka perçem. Perçemi gitmiştir. Onun perçemi de var. Ondan sonra bu da hemen hemen saatini devirdi. iki üç takla havada.
Evet abi.
Yani hep tüye yakalandık abim. Yani şimdi işin açıkçası bu. Hayvanlara bak hep
Bu daha önce bir hastalık geçirmiş.
bir tık inceden ama toparladı.
He.
Uçumunda uçumunda bir şey yok hayvanın.
Yani bir kafa sallamış, düzelmiş geri. Damızlık olur. O iki abi. Buradan var mı başka?
O iki. İstiyorsan al o ikisini.
Gel şöyle. Bunları kutu orada alırım ya da al, açmışken
Ee, bir daha buraya gelmeyelim.
bu onun yavrusu değil mi?
Hmm. Buna iyi sahip çıksınlar abim. Buna ta İstanbul'dan aradılar.
Aa, bu ikisini birbirine
Diyarbakır'dan aradılar. Yani çok aradılar bu kuş için. Bunun babası için aradılar. Sen videoya çekiyorsun bunu.
evet, biliyorum. Evet. E bu da çok iyiydi abi burada.
Abim işte tüy bir, sık iki.
Evet.
Yani bunlarla hep uğraşacak.
Şunu şöyle bir koyayım abi. Abi o öbür takkalı hafiften boynu bir şöyle bir titremiş, düzelmiş. O kuş damızlık olur.
Uçumunda uçumunda hiçbir şey yok.
O bozdumanlı kirli hangisinden de abi?
Hangisi?
O dişi.
Aynı bizim Muzaffer abinin boz dumanlıyla bizim kirliler de.
He. Gel.
Sana şu boz dumanlı benekli dişiyi vereyim.
Gel baba.
Onu aşağı.
Dün şuna vurdu.
Dün onu aldı. Seninle konuştu.
Biz Yunus abiyle konuştuğumuzda abi dün bu kuşa vurmuş.
Sen gelmez dedin. Akşama doğru çıktı geldi.
Bak burayı buradan tutmuş. Bir de kuşun buradan tutmuş abi.
Ön göğsünü almış.
Ya.
Şimdi bir daha gösterip ona da yeni vurdu, öbürünü de aldı.
Göster. Sen kendi gözünle gördün abimle.
Gördük yani. Çok canım sıkıldı abi.
Ya nasıl sıkılmaz? İki aylık, e, üç aylık emeğini aldı götürdü abimle.
Bunu vereceğiz şimdi.
Vallahi aldı götürdü.
Bunu veriyoruz.
O gitsin.
Tamam.
Bunun aşamasını da söyleyeyim. Yine bu saatini deviriyor abim. üç metreye dört metreye daldığında böyle beş takla, altı takla, yirmi metre, on beş metre. Ya bununla çal, yani bunu devam ettirsinler çok memnun kalırlar.
Şimdi zaten sen bu kuşa yüklenmedin ki.
Vallahi, vallahi yüklendi.
Sertteydi diye. Kuyrukları yeni geliyor abi.
Yeni geliyor.
Ben e, bakın bu kuşu uçurmak isteyen abim kardeşim varsa uçursun.
Ben şöyle bir bırak istiyorsan.
Kalkar uçarsa sen gideceksin.
Uçmaz. Uçmaz gibime geliyor ama uçarsa.
Hiç salmayak.
<laughs> Hiç salmıyor.
Yağmur da yağıyor. Sen gideceksin şimdi. Evet.
Ekmekten olmayak diyor.
Yo ondan değil. Şimdi sen gideceksin. Gerçi ben kalırım burada. Salayım mı?
Kendin bilirsin.
Abi bu bu hayvanı aslında biz size izlettirecektik. Ben öyle söyleyeyim de. Şimdi yağmur var. Yunus abi de çıkması lazım. Bu da yeni sertini atlattı. Kuyruklarını getiriyor. Kuyruğu gelene kadar bu hayvanı benim için bir uçurun yani. Ben size sadece öyle söyleyeyim. Benim için bir uçurun hayvanı.
O hayvan ama bir saati geçiyor. Yani elli dakika.
Hayır uçurun derken şu anlamda bir zorlasınlar kuş bir kendini yapsın.
Ha. beş taklanın aşağısı yok. yedi takla, sekiz takla, beş takla
İşte ben o yüzden diyorum bu hayvanı bir uçursunlar. Çünkü sen bunu uçuraydın çok güzel olacaktı bu kuş.
olacaktı.
Çok çok güzel olacaktı abi.
Güvendiğim bir kuştu. Vallahi güven. Ya bizim burada abim çoklukta geri plana kalıyor. Geri plana kalıyor. Gel.
Evet.
Ha göster.
Evet abi biraz önce buradaydık biz. Aa şimdi şu hayvana vurdu. Bir tane de boz dumanla perçemimizi götürdü değil mi?
Vallahi götür.
Vallahi canım çok sıkıldı.
Benim de çok sıkıldı.
Şuna bakın abi. Şimdi şimdi oldu bak. Kuşun kuyrukları yok.
Kaç tane almış?
Vallahi bilmiyorum ki abi lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane duruyor da kuşun kuşun burada bir tane tüyü bırakmamış ya.
Beş tane gitmiş.
Şuna bak.
İlk zaten buna daldı.
İlk buna vurdu ya.
İlk buna.
Bunu alamayınca keşke bunu mu alsaydı?
Te tepedeki. Vallahi buna ona çok çok hevesliydim o kuşa ya.
Neyse.
E neyse kardeşleri var abi. Sıkıntı yok.
Ee var.
Şunu koy yerine.
Tamam bunu koyarız abi.
Üç. Ön tarafa geçelim abi. Ön tarafta da vereceklerim var.
Tamam şu Haydar amcanın ee...
Gel.
dur şunu bir durduralım abi. Haydar amcanın terasa uğradım ben bugün. Oradan aldım buraya geçtim. Heh. Oradan devam. Evet abi.
Şimdi sana şuradan gel abi. Bir tane dişi vereyim. Fazlalık ha. Tahta perçem.
Gel.
Bunun şeyini de sen biliyorsun abi.
Gel yiğidim.
Çekelim.
Bunun şeyini biliyorsun. Hikayesini biliyorum. Senin o dediğin kuşlardan abi.
Tamam.
Yani bana bana anlattırma bunları.
Tamam da.
Sen anlatabilirsin.
Yok ben ben anlatmayacağım da bunu vereceğiz mi?
Ha. Ver abi. Fazla. Aa, yan tarafta yedi tane dişin fazla. Ya değerlendirsinler bu kuşlar, yani güzel kuşlar.
Tamam abi. E bunlardan dişi var sende.
Var.
Tamam.
Olmazsa verir miyim abim la?
Tamam abi.
Manyak mısın sen?
Tamam. Tamam. Abi bu kuşu da ben size gerekli izahları anlatırım abi.
Aa bak. Bak. Onlardan büyür. Ah. Aynısı. Yani bunlardan olmasa vermem abim. Al. Aynısından.
Abi bu tayfadan Haydar amcada da ben yavrulardan aldım. Onları da göstereceğim. Bir atım falan var bu kuşlarda, görmenizi isterim yani.
Atım, metraj, yani öyle evin etrafında bunların bebeleri gezmez.
Var. Gezmez evet.
Böyle güzel. Misal o dumanlı benekli var ya. O gün geldiğinizde Almancı, Kuru, Ramazan dayı.
Kadim abiyle. He, Ramazan Guru.
Ee, işte bunlardan düşen, kırdığım kuşlar abim lan.
Kadim abi. Düştü. Evet. Doğru. Tamam abi, bunu da aldık.
Bunu da ver. Bu dişi.
Tamam. Tamam, dişi bu.
Takka perçem, dumanlı benekli dişimiz abim.
Tamam abi.
Gel abim şimdi bu tarafa.
Geliyorum. Şunu kutuya koyma abi.
Koyalım. Şimdi sana bak. Nerede o? Şimdi o atmacanın aldığı kuşun,
Şimdi verdiğimiz bu şimdi.
e, şimdi verdik ya atmacaya.
He.
Onun yuva burada. Baba bu. İki tane daha çıkartmış. Bunun dört kardeşini de sen şeye sattın.
He.
Almanya'ya verdin.
Evet.
Baba bu. Anne nerede onun? Anne de bozdumanlı.
İnşallah erkek.
Ama erkek de erkek. Ama o dişiyi sana izletecektim. Perçemli o da dişi.
Lan abi ben vallahi hala canım sıkkın bak.
Vallahi dişiydi ya.
Yemin ediyorum.
Vallahi.
İçeride oturdum senin seni.
Bak şimdi beş bin liram gitsin, on bin liram gitsin. O geri e, gitmesin.
O gitti.
Abim niye? İki ayım gitti, üç ayım gitti la. Ya şunlardan bir yavru almak o kadar basit değil ya.
Bunun altında yavru var herhalde, ağzında mama var.
İki tane yavrusu var. Onu hatta çift taneleri boşalttım. Çift taneyi alayım dedim.
He.
Çıkartmadıysa dedim ama iki tane çıkartmış abim la.
Anladım.
Onları büyütsün. Sana buradan bak bir yavru vereceğim. Pardon, iki yavru vereceğim. Bunları uçursunlar, versinler havaya.
Ama kanat bekleyecek.
Hah. Abim.
Şimdi bu senin uçurduğun yanar dönerlerden.
Hah. E kendin biliyorsun abim. Beni niye anla?
Evet.
Ya buradaki kuşların ben çoğun
Abi şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bu, bu yanar dönerlerden biz buraya çok geldik, izledik. Bu yanar dönerlerde acayip derecede e, ses soluk var abi. Bir de şöyle söyleyeyim. Takla değil. beş, altı amma beton gibi he, Yunus abi.
abi
Aşağıda var yanar döner. O bozdumanların içinde iki tane daha var.
iki.
Bu He.
Peki Onları niye vermedin?
Yani.
Niye vermedin?
E, uçuruyorsun onları.
Tabii onları Allah nasip ederse şöyle on beş yirmi güne kadar yani videola diyeceğim de abim ha bugün sana yağmur dindi kaldırdım.
Uçuruyor. Lap geldi.
iki dakika sürdü mü?
Sürmedi.
Aldı gitti.
Aldı gitti. Dün girdi.
Yapacak. Vallahi bağırdık, çağırdık.
Bir gün önce girdi. O boz dumanlıyı çekecektik takkalıyı.
O da korkmuş.
Ya.
Vallahi billahi yaptığı hareketlerin üçte birini yapıyor.
Evet.
Üçte birini. Abim canıyla uğraşıyor ya.
Korkmuş. Evet.
Sen ne diyorsun ya?
Bunu bu yanar dönerlerden abi.
Şu da bizim çillilerden abi. Çilli perçemli.
Bunu da havaya kaldırıp uçuracaklar.
Hah, uçuracaklar abi.
Bu da kirlilerden bir tane yavru abi.
Bakacaklar.
Şöyle. Bunu da uçurun.
Edecekler.
Öyle diyeyim. Vallahi biraz benim canım sıkkın abi, konuşamıyorum. Ben öyle söyleyeyim. Biraz önce Yunus abinin en kafa kuşu. En kafa kuşu. Yani en kafa dediğim. Kümese girdik. Volkan dedi sana bunu seyrettireceğim dedi. Kuşu bir kaldırdım. O kadar kuşun arasında daldı daldı da onu aldı abi.
Keşke hepsini alaydı.
Değil mi?
Çift taban, tek taban.
Vallahi ya.
Daha yeni yavru yirmi beş metre, yirmi metre, otuz metre. Ama gelişi falan çok güzel, heyecanlandırıyor. Ana baba bizde. Bizde de işte
Ana baba bizde de. Vallahi benim çok canım sıkıldı. Sesimin tonu gitti yani, ben size öyle söyleyeyim.
zaman aşımı abim. Şey diyor ya Alper, çok moral, <laughs> benim de çok moralim bozuluyor vallahi.
He. Abi olur, ben de öyle ya. on iki ayda bir tane yavru aldım, onu aldım.
Değil mi?
Ya. Hepsini alaydı da o kalaydı.
Namus geliyor.
Ya geliyor işte adam böyle, adamın bütün hevesini götürüyor abi ya.
Vallahi götürüyor abim. Sana şimdi uçur, uçurduklarımızdan verelim abi.
Abi şimdi he. Tamam.
O şeyler nerede?
Şunları da koyalım.
Bozdu abi.
Onları ver abi. Koy onları da kutuya abi.
Ya şunları bir koyayım abi.
Senin oğlan arıyor da abi.
Dur abi şunları da.
Tamam, arayacağım.
Şu şeyde abi.
Bu mu?
Aynen abi, üçü de orada.
Üç tane değil, ikiye düşürmüşüm. Ha, koymuş ya. Buradakilerin üçü de verilecek değil mi abi?
Aynen abi.
Bunu sen iki numaraya almıştın. Şuraya.
Dün karışmıştı, ben ayırdım onu geri abi.
Tek. Herif kendi yavrumuz, birebir kendi öz yavrumuz, dumanlılarla, kirlilerden çıkma. Sen hani bir gün geldiğinde on bir on iki takla yürüyordu, asılıyordu.
Burada şurada.
He.
He.
Vallahi billahi o kuşta.
Hmm.
Yani bunu da o...
Uçurdun mu abi bunu?
Sen ne diyorsun lan, kendi yavrumuz.
Yok yok. Ha, aşaması ne?
Aşamasını söyle Yiğit.
Abi aşaması bol, bol taklalı.
Bu, bu benim kardeşim. Buraya bakan.
He.
Yere konması da üç dört takla.
Ne kadar uçuyor? Bunlarla ilgilenen hep benim Yiğit.
Bir saat, bir buçuk saat, iki saate yakın uçuyor.
Uçuyor.
Rahat. Aynen abi. Sadece onu e, yere girdiği zaman abi bir bakın tek sefer çeviriyor.
Yere yere he, yere girdi mi kaç takla?
Hani taklayı demiyorum.
Hı.
Hani ne diyorsunuz ona?
Hı.
Taban olarak.
Taban mı? He.
Fişe.
İki ta, ta- tavan çeviriyor.
İki taban.
Ondan sonra bir fışkırıyor.
Abi Yiğit sen oradan bak bana da ha, bizi gör. Yiğit pek kuştan anlamıyor. Hani onu diyor bir sefer çeviriyor diyor. Kuşta çift taban tek taban.
Takla değil, çift taban. Çift taban.
Çift taban. He.
Aynen abi.
Tamam.
Ondan sonra beş altı yürüyor abi.
Tamam. Yere ne kadar kalıyor Yiğit?
Yere de iki metre, iki buçuk metre o ara kalıyor.
Kaç tane atlıyor öyle?
Vallahi abi ben onun en son on üç mü on iki say dedim abi.
on üç on iki saydım.
Hı hı.
Bunlara devam edecekler abi. Bunlar kendi yavrularımız birebir.
Tamam.
Yani bunların üstüne düşsünler bilinçli bir kişi. Yani şimdi demek istediğimi anlıyor musun abi?
Anlıyorum. Burada kuş yok abi.
Bir, heh, bir kuşçu bunlarla yani yürür gider abi.
Siz şimdi oynayacak yani.
Heh, oynayacak dediğim bunlar oynuyor.
Şimdi
Bunlarla devam edecekler.
hayır hayır oynayacak dedim, devam edecek. Şimdi siz burada kuş çok olduğu için ne yapıyor? İki gün uçmuyor, üç gün uçmuyor, beş gün sonra bir daha kalkıyor.
İzlediğiniz dumanlı benekli başka birinde olsa on sene ileri atar mı?
Hı. Atar.
Şimdi bak geriden gelen kuşlar var.
Onu uçurmuyor.
Onu, onun abisi üç saat uçuyordu. Kendi makasladı.
Ke ke kendim makasladım.
Evet.
Onu da izlettik abilere, misafirlere. Bunun aşamasına Yiğit.
Hatta izlettik diyor.
Aynı abi onların ikisi.
İsim vermeden söyleyeyim. Yılların kurdu.
He.
Ne dedi bana? Bunlardan dedi bana dedi bir yavru verirsen uçurayım.
He. Getireyim dedi.
Ee,
Doğru söylüyor. Bunun aşaması ne değil?
O da aynı abi. O tek taban.
He.
Öbürüne göre. O da dört beş dört beş hep vuruyor.
Bunlar hep havada kalkacak,
ben şunu
Aynen abi.
uçacak.
gördüm.
He.
Bu hayvan yani geldiğinde iki tabanlı da geliyor, tek tabanlı da geliyor.
Onu
Ama takla sayısı sekiz, on, on bir ben bunu gördüm. Ama bunlara hiç vakıf değilim.
Hı. Şimdi Yunus abi şöyle söyleyeyim abi. Yunus abi buradan elini ayağını çekti. Arkada Yunus abi.
Aynen abi.
Ön taraf yiğidin.
Bölüştüler.
Ben de abi onlar.
Ha, ön taraf Yiğit'in, bu taraf
Bunların ikisinin taklası bol. O da aynı şekilde ama o sadece galiba büyük bir ihtimal kızmış olabilir. Şu şey kirli.
Bak buna ne diyor? Ne lakap takmış biliyor musun?
ne?
Karaburun.
Ne?
Karaburun.
Buna.
Aynen abi o karaburun.
Niye?
Abi çok dehşet o kuş.
Yani uçumu, şunu,
Ne gibi?
Uçumu falan bir gelişi var abi, görmen lazım.
bunu. Abi diyor bir görmen.
Ama hayvan kızdı galiba. O yüzden daha da uçuramadık.
He.
Uçuramadık.
Ön bizim kirlilerde dişi abi.
Bu dişi mi erkek mi abi?
Benim tahminime
Bu dişi mi?
Yok erkek abi.
Erkeğe benzer ama.
doğrudur. Ha ben bunlara vallahi hiç bakmıyorum.
Şunu tutsana. He.
Billahi hiç.
Yiğit bakıyor.
Ben hep ben uçurdum abi bunları.
Hep yiğidim bunlar. Hah. Bebeliğinden beri yiğidim bunlar.
Ben uçuruyorum abi bunları.
Bak.
Evet abi diyorum ya, aşağı Yunus abinin yukarı Yiğit'in.
Çok güzel kırdığım bir kuştan çıkma.
Hı.
Ya şuna bir devam etsin de yani bir görsün abim lan.
Hı.
Yani inan fazlalıktan bunlar şeye çıkıyor, ıskartaya çıkıyor. Yoksa bunlar çıkacak mıkacak tezgahta öyle.
Biliyorum abi, bir de sen bir de sen söylemiyorsun da sen ben geliyorum gel haçlık yap diye veriyorsun yani.
Vallahi değil. Ya orasını geç, onu hiç ağzına bile alma abi onu.
Sen ondan veriyorsun, yoksa sen ver vereceğin de yok aslında da yani.
Başka yiğidi?
Başka da yok abi.
Sen de bu üç mü?
Bir de
Üç abi.
Üç. Bir tane dişi verdik dört. İki yavru verdik altı. Bir tane de dipte şimdi kirli ekelerden vereceğim. Bir tane erkek.
Tamam abi.
altı, yedi, üç tane de Haydar amca verdi.
Yedi. On.
on tane. Yeter, Allah bereket versin.
On tane bir abi çıkar.
He.
Sahip çıksınlar buna.
Evet. Allah bereket versin.
Bak.
Şu
O neydi adam e, Almanca abinin ismi?
Kadim abi.
Kadim abiye o dumanlı beneklilerin anne baba tayfasında aklımda bir çift ayarlayacağım.
Hı. Hı.
Onu kendi aranızda çözün kirlilerden. Ayarladığımda vereceğim.
Tamam abi.
O kuş çok güzel. Bak şu dumanlı benekliğe sahip çıksınlar. Bu kuş çok güzel.
Hı.
O kara burun dediği var ya,
Evet.
O çok dehşet abi.
çok yüksek uçumlu.
O
Allah Allah.
Ee, bak şuna yani bu ikisine
karaburun aynen.
Yiğit videolarını falan sen arada bir çek.
konuştuğum kadar kon ha
Ben geldim miydi videolarını bana atarsın sen kuşların.
Tamam abi ben sana atarım.
videolarını çek. Al Volkan abi de şu videoları da.
Yunus abi şunu Haydar amca verdi işte. Gördün zaten de sen.
Tamam.
Bu o yavrulardan.
O bu senin tayfadan abi.
He.
Senin get yani onların bunların izahını sen yapman lazım.
Tamam. He bunu he bunlar hiç havaya kalkmamış. Bunları Haydar amca ver.
Tamam.
Arkadaşlara dedi uçursunlar dedi.
Uçursunlar.
He.
E, sülün gibi yavru abim yani.
He bu bir. Bak. Şunu verdiydi abi. Zaten bunlar bilen bilir yani. Şöyle baktım mıydı? Boz dumanlı kirli perçem.
Benim boz dumanlı perçemliğe de benziyor biliyor musun?
He, aynı işte. Ya o ha o bir, bir tarafı bu şey direkt onlar.
Vallahi. Bu tüyden müyden çıksın var ya, resim gibi olur.
Tabii.
Dişi bu hayvan.
Bunlarda da abi bunlar da çok güzel atım, uçum.
Lan göstertecektim göstertecektim de o namussuz izin vermedi işte.
Bir tane daha var. Bir de şu. Yok o değil. Bu senin verdiğin abi.
O benim verdi.
Bir de takka perçem. O bana verdiğin takka perçem aynı familya işte.
Aynı familya.
Bir de bu abi. Bunları da Haydar amca terasa gittim ben bugün oradan verdi. Vallahi abi şöyle kısa böyle bir video çekiyor. Ee, şey yapalım. Şunu da koyalım.
Koyalım.
Ee, o videoyu bir durduralım. Erkek kümesine geçelim. Evet abi şimdi buradan da
Ha bak.
beyaz perçem abi la.
Ha?
Beyaz perçem.
O dediğim hoş şeyden getirdik ya. A K Ç'den. Çok uzun kaçar.
Bu erkek bir tane.
Erkek.
Abi buradan da bir tane kirlilerden kirlilerden erkek.
Fazla.
Burada da erkek fazlası var kirlilerde.
Hah.
Bu kuşları da gireceğiniz. Allah var. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir kardeşim var. İsim de vereyim. Başkan mezatlara giriyor. Kirlilerden erkek. Ben Yunus abiye rica ettim.
Onun için mi?
He.
Söylemeyecektim, sen söyleyince söyledim.
He. O kardeş için bir tane çıkarıyordu. Ona biz bir kirli gönderdiydik. Bu kirliyi de ona vuracak abi. Yani ya da başkası bilmiyorum yani. Biz o niyetle aldık.
Ya bunları hangi kuşa girerlerse girsinler illaki bir sonuç alırlar abi.
Sana abi abi. Bu perçeme abi.
Hı.
Maşallah.
Onu perçemliği nadir veriyorlar biliyor musun?
He.
Yani bir, bir senede iki senede çok nadir.
Bozkirli de veriyorlar. Evet.
Bozkirli ile gökü de çok nadir veriyorlar. Kirliler ha.
Evet abi bura kirli tayfası, bozkirli tayfası öyle söyle. Bunlar Ankara'da en eski kirliler bu kuşlar işte yani. Şimdi e, bir ara daha şöyle bir detaylı bir neşemizin yerinde olduğu bir zaman Neşemizin bir yerinde olduğu zaman şöyle bir şey yapalım da şu kuşları neye vurursanız vurun abi işte. Gözünüzü kapatın, yoldan geçen kuşa vurun yani. Ben söyledim. Yanlış mı Yunus abi?
Ay, abi bunlar yılların emeği ya.
Aa sen kendin kırıyorsun. Evet.
Yılların emeği. Yani
O, o kardeşle de bir takım olsun.
hah,
Şuna bir bak. Bu da he, iyi bir arkadaş.
hatırnaz birisi. Yani mezata filan girdiğimde abi hoş geldin falan filan diyor.
He. Evet evet. Burayı kapatıyorum abi.
Yani o çocuğun ismini söylemesen bu erkeğe vermem yani, çıkartmam.
Eyvallah. O, o, o ama Yiğido'nun uçurduğu ne?
Bu erkeğe
Ne burundu? Kara burunlu.
para burun.
Karaburun abi.
Bak.
Ne kara burun nereden esti?
Bu çok sertmiş.
Çok sert abi. Bir girişi var, bir kalkışı var.
Öyle bana demesi öyle. Bak ben bu kümesi, şu yavru kümesini Yiğit'e verdim.
Ya. He, biliyorum buranın.
Benim arka taraf.
He.
Burada yine yavrularımız var zaten.
Burada yine var da öyle fazla yok abi.
Kilitli abi. Kilitledim ben orayı.
La.
Bunları sen uçuruyorsun he Yiğido?
Aynen abi, bunları ben uçuruyorum.
Bunları da Yiğido uçuruyor.
Bak şu üç taneyi babam yolladı evden. Arap takkalı, Araplar.
He. Evet.
Şu gök takkalıya çok yazıldı. Kuru. Vermedim <laughs> Göstermedim.
Hmm, he he göster. O, sen şunu bir tut abi.
Ya.
Dur.
Sen buraya yavru almışsın iyi.
Aynen abi.
Bir kirliyle şey almışsın. Boz dumanlı yavru ne oldu?
Orada abi.
Öldü mü?
Yok.
Ramazan dayının istediği gök bu değil mi?
Hah.
İyi, tüyünü tamam.
Yeğenim ver, ver de, ver de bir uçurayım yeğenim, ver de bir uçurayım.
Tüyünü, tüyünü bozmuş abi. <laughs>
Verir miyim lan? Senede bir tane yavru almışım. Bir bakmadan verir miyim herif?
Evet abi. Evet abi. Ee, şimdi bu kadar yeter. Allah razı olsun abi.
Bunu, o çocuğun ismi ne?
Murat.
Murat'a ver. Ömrünün boyu, ömrünün sonuna kadar
Onda bir de onda bir de arkada senin uçurduğun dişi vardı ya.
he,
Yeni geliyordu.
videoyu çekti.
Video çektiydim ev dişi. O dişiyi o aldıydı.
Biliyor musun? Bunu da ona vursun abim. Ömrünün sonuna kadar alsın uçursun, alsın.
Bir de kırsın bunları.
Ya bir alsın yavru, aldıktan sonra da e, çalışsın.
Bunları çoğalsın. Çalışsın.
He.
Evet. Evet abi. Sen de gideceksin. Biz de kapatalım.
Bizim şeyimiz var, acelemiz var, teş şeyimiz var biliyorsun abi.
Evet. Evet.
Ben ona yetişeceğim.
Söylemedim onu. Ha.
Bugün mezatım var. Mezata girer miyim, girmez miyim bilmiyorum.
Tamam ona.
Sana bol bol hayırlı kazançlar abim, ne diyeyim.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kusura bakma, ağırlayamadım.
Kesene bereket.
Hakkını da helal et.
Olur mu abi? Ne demek? Sen helal et abi.
Ben kaçıyorum Ankara'ya doğru abi.
Tamam. Abi akşamleyin e, saat dokuz buçuktan mezatımız var. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Normalde çok güzel kuşlar uçuracaktık da Yunus abinin bugün bir işi var abi. Öyle söyleyeyim ben size. Doğru mu abi? Evet abi. Allah'a emanet. Görüş söyleyebiliriz. Gel.
Kötü bir şey değil abim ya.
Ee, abi Yunus abinin bir cenazesi var da dayısı rahmetli oldu.
Dayımız vefat etti.
Ee, ondan dolayı böyle bir hızlı geçtik. Ee, saat dokuz buçukta görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın abi. Kırmızıya bas.